Selamlar, ben Semih. Bugün arkadaşlar havan evrimi gelir gelmez hemen jokerlerle beraber evrim geçirttim. Bugün evrimli havanla oynuyoruz arkadaşlar. İlk destemiz bu deste. üç farklı desteyle oynayacağız. Her maç farklı deste. Bunu Lucas'tan çaldım sezon sonunda. Bunu insanların çok kullanacağını düşünüyorum ben. Çünkü havan madenciyi biliyorsunuz malum. Ve son destemiz ise benim kullanabileceğim bir mezarlık havan evrimi karışımı. Güzel bir karışım bence bu. İsterseniz başlayalım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, öncelikle temelden başlayalım. Havana nasıl bir evrim geldi? yüzde yirmi daha fazla canı var. yüzde yirmi beş daha hızlı vuruyor. Artık goblin fırlatıyor. Bu arada rakip de evrimli havan kullanıyormuş arkadaşlar. Evrimli havan versus evrimli havan. Depremi atalım bence. Depremimizin olması iyi oldu arkadaşlar. Muhtemelen rakip de evrimli havanla yeni bir deste keşfetmeye çalışıyor. O yüzden böyle bir deste almış. Ben öyle düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bu arada depreme de ölmesi daha zor olacak. Evrimli havanın hani canı fazla ya, depreme ölmez. Bayağı bir canı var. Öncelikle rakibi tanımak istiyorum aslında saldırmadan önce ama Tomruğu çıkarttığı için goblinleri salladım arkadaşlar. Normalde atmayacaktım goblinleri. Ve Tomru olmadığı için bayağı güzel temizlik yaptılar. Bu arada kasırgası olması bayağı sıkıntı oldu bizim için. Yani binicinin antileri zaten biliyorsunuz. Kasırga, bina kartları ve hepsi rakipte var şu anda. Havan bastım arkadaşlar evrimlisini döndürebilmek için ama elektro devi varmış. Bence bu durumda elektro devi kraliçenin özelliğini boşaltarak çok rahat öldürebiliriz. Biraz hasar yiyeceğiz ama solda havanla vurduğumuzdan daha az vuracaktır bana. Ve bir sonraki evrimli havanımız geldi arkadaşlar. Döndürmesi çok da zor değil. Şimdi binici attım çünkü kasırgasını solda kullanacak, iksiri kalmayacak. İksiri kalmadı. Ve iksir hesaplaması sayesinde bayağı bir indirdik sağ tarafa. Şimdi arkadaşlar özel goblin taktiğini yapıyorum. Altın şövalyenin arkasına atarsanız bu şekilde goblinleri özellik bassa da hiçbir şey ifade etmez. Gördüğünüz gibi ucuza savundum. Şimdi havanı yine bastım, yine iksir az ve evrimli havan. Rakibin normal havanın dikkatini dağıtayım. Hatta şöyle deprem atalım. Doğrudan kuleye baksın evrimli havan. Nereye fırlatıyorsun? Tamam, canı fazla arkadaşlar. Canı fazla olduğu için birkaç kez kule vurur. Bir tane fırlattı, iki tane fırlattı. Ve fırlatılır fırlatılmaz bir tane vuruyor. Bu da vurdu, tamam. Normalde hiçbir şey yapmayacak havan orada resmen kuleyi aldı. Canı sayesinde, vuruş hızı sayesinde ve goblin sayesinde. Gerçekten bu evrim bizi bıktıracak şeylerden bir tanesi olacak. Hemen kraliçenin özelliğini boşaltalım erkenden arkadaşlar. Yıldırım olduğu için arkadan basamıyorum kraliçeyi, mecbur önden attım.
Rakip de evrimli havanını attı. Hem biz kullanıyoruz hem rakibin kullanmasına tepki veriyoruz. Bence gayet faydalı bir video. Tomrukla desteği döndürdüm. Okçu kraliçe, şimdi yıldırımın yok. Gördüğünüz gibi çok da rahatsız etmiyor değil mi? Yani elbet aslında rahatsız ediyor ama bir yandan da şövalyeyi yavaşlatıyor arkadaşlar Goblin. Fark ettiniz mi? Evet, ilk maçımızı kazandık. İsterseniz şimdi de havan madenci deneyelim. Havan birinci güzelmiş. Evet arkadaşlar, videodaki ikinci maçımızdayız. Ve biliyorsunuz bu kupa sisteminde, yeni kupa sisteminde daha doğrusu dokuz bin kupa maksimum kupa. O kupaya da ulaşmak istiyorum kısa zamanda. Maalesef elimde havanım yok. Hemen bombayı bıraktım. Biraz şanssızlık arkadaşlar. Köprüden domuzcuk bastığında elimdeki son kartın havan olması gerçekten büyük bir sıkıntı. Adam galiba o dev iskeletli domuzcuklar destesini kullanıyor. Yani attığı üç karttan onu gördüm. İki tane çok bilini asla kulenizde bırakmayın arkadaşlar. O yüzden goblinler attım. iki iksir bence değdi. Sağ taraftan hasar yer miyiz? Yemedik, çok güzel. Soldan goblinler de birazcık vurdu. Bu arada arkadaşlar ben de kendime deste arayışındayım, haberiniz olsun. Mezarlık çünkü sezon sonunda hiç iş yapmıyor. Yani benim yanımda diğer profesyonel ve küresel en iyi mezarlık oyuncuları hiçbir şey yapamadık arkadaşlar. Çünkü herkes de evrimli fişekçi, herkes de çok güçlü kraliyet devi. Yani sezon sonu bayağı bir açıkçası işkence gibi geçti benim için. Ama kendime yeni bir ana deste yapma kararı aldım. Ya havan olacak ya da kraliyet devi ya da madenci, artık bakacağız. En azından eşleşmeleri öğreneyim ve deneyeyim diye düşünüyorum. Bu arada Furkan da dünya birincisi oldu arkadaşlar. Bilmeyenler varsa gerçekten büyük bir başarı bu arada. Dünya birincisi bitirmek, hele Muhammed Light'ların, Pedro'ların olduğu o ortamda gerçekten zor bir şey. Yani bilmeyen varsa herkese duyurmak istedim gerçekten. Aslında bahsedilip geçilecek bir şey değil. Hakkında video çekmek de lazım ama bakalım. Madenciyi bilerek buraya doğru atabilirdim. Şok bile atmasaydı. Oraya atınca balıkçı biliyorsunuz çekmiyor. Arkadan silahşörü attım. Büyük büyüsü yok çünkü destesinde. Hatta havan bile atabilirim yine büyük büyüsü olmadığı için. Silahşörü korumak bence mantıklı burada. Balıkçının çekmesinden iyidir. Oo, Mega Şövalye kullanıyormuş ve elimizde güçlü madenci yok arkadaşlar. Mecbur madenciyi kullanacağız defansif bir şekilde. Yeni havanımız geldi, hem de evrimli. Canı daha fazla.
Çok iyi. Çok iyi. Bence Goblin bir tane vursa daha iyi olur. Yani iki tane fazla kaçıyor bence. Hemen silahşörümüzü atalım arkadan. Dediğim gibi büyük bir yok. Zehri atalım çünkü şok birle sıkıntı çıkartacak güçlü madencime. Silahşörü koruyalım bir iksirle. Sağ taraftan domuzcuk yiyebiliriz. O da evrimli fişekçi kullanıyormuş. Havan vuracak orada evrimli fişekçi, o yüzden ellemiyorum. Vur artık. Evet, evrimli fişekçi bizi mahvetti arkadaşlar. Sezon sonu gerçekten herkes evrimli fişekçi kullanıyordu. Evrimli fişekçi, evrimli kraliyet devi, evrimli fişekçi. Ve hani kulenize bir tane vurdu mu beş yüz, bin falan vuruyordu ve hani normal değil arkadaşlar. Umarım en kısa sürede yani bu hatalarından döner Supercell. Veya birkaç süre böyle bir e, paraya doymaları lazım Supercell'in. Ondan sonra daha güzel dengelemeler getirirler diye düşünüyorum. Bu arada evrimli havan bayağı güçlü arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hemen evrimli havanı şimdi bastım. Bakın ne kadar çalışacak. O Goblin orada bir arada tutuyor. Kuleye baktı şimdi de. Çok iyi. Bence o kule gitti. Geçmiş olsun. İnanılmaz bir kart olmuş. Evet, bayağı bir güçlü olmuş hem de. Şimdi mezarlıkta deneyelim. Evet arkadaşlar, karşımızda Count Vincenzo diye birisi var ve benim kullanabilme olasılığım olan bir deste arkadaşlar. Neden böyle bir deste yaptım? Başta onu söylemem lazım. Evrimin nimetlerinden yararlanmam gerekiyor. Bunlardan bir tanesi de havan. Mezarlıkla uyumlu olabilecek. Sonrasında güçlü defans, güçlü madenciyle. Sonrasında kraliyet devine anti olmak, o da korumalarla olabilir. Dolayısıyla bence metaya gayet anti olabilecek, hızlı, güzel bir mezarlık destesi olduğunu düşünüyorum ama mezarlık bazen çok zayıf kalabiliyor arkadaşlar. Yani yavru ejder kasırgasız mezarlık biraz atakta zayıf olabilir. Hemen bombayı bırakayım duvar yıkıcıları öldürmek için. O yüzden güçlü madenci atmıştım. Nasıl yani? Güçlü madenci öldürmüyor. Gerçi levellerim düşük olduğu için normal arkadaşlar. Ya demek düşük leveller böyle sıkıntılar yaşıyormuş değil mi? Bunun ben de farkına vardım. Gerçi ben hep farkındaydım ama yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Dediğim gibi artık oyunun paraya doyması lazım herhalde. Bomba kulesi atacağı için havan atıp varil atıp buzlu atıyorum. Güzel planlanmış bir defans açıkçası bu. İkisini kökledi, o yüzden güçlü madenci köprüden attım. Duvar yıkıcılar atacak, o yüzden korumalar attım. Soldan hasar yiyeceğiz, umurumda değil. Bizim güçlü madencimiz var.
Düşündüğümden az vurduk arkadaşlar ama şimdi de evrimli havan geldi. Bakalım bunu nasıl savunacak. Bomba kulesi döndü muhtemelen. Ama bomba kulesini yıkar. Yıkar. Goblinler çok fena vuruyor. Aha, izleyin arkadaşlar. Canı az kalmış bir evrimli havan. İlk sayından farksız. Bir tane daha at. Vay be. Bayağı bir bundan çekeceğiz gibi duruyor açıkçası. Acaba havancı mı olsam? Önden silahşör atmıştım duvar yıkıcılar için. Korumalarla alabileceğimiz en az hasar alalım. Şimdi yine bir evrimli havan döndürsek zaten garanti bizde ama kule canımız fazla kalmadı. Baskı için attım. Şimdi güçlü madenci bomba kulesi için. Mızraklar çıktı diye mezarlık. Güzel, havan vuruşu korudu. Sağ kuleyi aldık. Madenci kuleyi almadı. Kasırga atabilir diye havan atıyorum. Binayı çekemez kasırgayla. İşte bu. Erkenden korumalar madenci için. O atabileceği en iyi yere attı. Büyülü okçu atacak, o yüzden de buzru atalım. Yaptı. Her hamle tahmin ettik ama yeterli olmayacak. Evet, kasırga atacak şimdi. Mızraklarını çıkardı. Mızraklı çıkardıysa mezarlık atabiliriz. Her şeyimi basıyorum. Güçlü madenci kuleye vuruyor ve işi bitiriyor arkadaşlar. Umarım evrimli havan hoşunuza gitmiştir. E, siz ne düşünüyorsunuz? Sizce ana destem artık ne olsun yani? Hangi desteği çalışalım? Havan mı? Kraliyet devi mi? Madenci mi? Size kalmış. E, umarım video hoşunuza gitmiştir. Başka bir videoda görüşmek üzere. Video hoşunuza gittiyse beğeni atarsanız çok sevinirim. Bu arada video dışında bir maç yaptım. Çok kötü maçtı, o yüzden koymadım yani. Rahat yendik. E, başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.